Ondan sonra da abi araba geldi ya. Hayır, benim yerim yok. <laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok kolay para kasma taktiklerini göstereceğim arkadaşlar. Ama öyle böyle değil. Bu hafta üç tane para kasma taktikli video atacağım. O videolardan bir adet de bu video arkadaşlar. Ama taktiğimize geçmeden önce halen daha kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, videoda beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Aklınıza herhangi bir şey takarız aşağı yorumlar kısmına sorabilirsiniz. Arkadaşlar bu altımdaki araba bir nokta dokuz milyona satılıyor ve oyuna yeni gelmiş olan bir araba. Arabaya şöyle baktığım zaman tipi beni benden aldı. Tipi gayet güzel arkadaşlar. Paranız varsa değer mi diyeceksiniz. Hız testi yapmadım ama tip olarak arabayı alabilirsiniz arkadaşlar. Araba gayet güzel bir araba. Şimdi biz direktmen güncellemenin, daha doğrusu upgrade'in detaylarına doğru inelim. Daha sonra para kasma taktiğine doğru geçelim. Şu arabayı valeye veremiyorum galiba. Heh, verdim. Bu arada arkadaşlar topluluğumuza ve krevimize katılmayı unutmayın. Krevimiz şu an dört yüz seksen dokuz kişi. Eğer ki bir kişi gelmediyse veya bir kişi çıkmadıysa, en son baktığımda dört yüz seksen dokuz kişiydi. Arkadaşlar krev maksimum bin kişi oluyor bildiğiniz üzere. Krevimiz bin kişi olursa eğer ki ne kadar zaman sonra olur bilmiyorum ama krevimiz bin kişi olduğu zaman istediğiniz bir oyunu veya istediğiniz bir çekilişi yapacağım. Bunu size söyleyeyim arkadaşlar. O yüzden krevimize katılmayı unutmayın. Aşağıdaki açıklama kısmında veya yorumlar kısmında linki var. Oraya tıklayaraktan gelebilirsiniz. Gazinoda çarkı çevirip alabileceğiniz araba ise gerçek ismiyle söyleyeyim Ford Ranger arkadaşlar. Bu arabayı alabilirsiniz. Offroad olarak gayet iyi bir araba. Ben şimdi bir çark çevireceğim. Bakalım bana araba çıkar mı? İnşallah çıkmaz çünkü ben o arabayı aldım. Bu arada çark glitch'ini yaparaktan bu arabayı alabilirsiniz. Geçen sefer çark glitch'in ne kadar, yani nasıl yapıldığını bilmiyordum. Arkadaşlar şu şekilde yapılıyor. Direkt bunu döndürüyorsunuz ya. Ay ben çok fazla durduğum için döndüremedim tabi. Kablolu PlayStation'ınız lazım. Yani internete kabloyla bağlanmanız lazım. Bu alet çark tam yavaşladığı zaman arkadaşlar e, direkt fişi çekiyormuşsunuz. Ondan sonra da abi <laughs> araba geldi ya. Hayır, benim yerim yok. <laughs> Ya benim yerim yok ya. Ne yapacağız abi? Bir tane isin <laughs> bir tane isin üstüne da koyacağız. Ne yapalım? Şöyle bakalım, L G Retro Custom'ın üstüne mi koysam? <laughs> Ya yer yok, yer yok ya. Niye araba geldi? Videodayım diye mi geldi acaba? Bir tane L G Retro Custom'ın üstüne artık dayıyorum, ne yapayım? O araba da bir milyon, bu araba da bir milyon zaten. Yapacak bir şey yok, geçmiş olsun.
<laughs> Arabayı zaten kendi fiyatımı almış gibi şu an güzel girdi. Arkadaşlar <laughs> çark gelici yapmanıza hiç gerek yok. Direkt arabayı aldım olduğunuz gibi. <laughs> Ama çark gelici yapmak istiyorsanız da e, LAN kablosulu PlayStation lazım. Yani LAN kablo, kablosuyla internete bağlanmanız lazım. Tam yavaşladığı zaman internet kablosunu çekmeniz lazım arkadaşlar. Ondan sonra oyun hata verecek büyük ihtimal internete bağlı olmadığınız için. Ondan sonra fişi tekrar takıp online'a girdiğiniz zaman bir adet daha değiştirme hakkınız olacak. Ben öyle duydum. Tabii ki de farklı metotlarla yapılabiliyorsa aşağı yorumlar kısmına sorabilirsiniz arkadaşlar. Arabayı da aldık. <laughs> Hayırlı uğurlu olsun mu olmasın mı bilemiyorum. Araba zaten bir milyona satılıyor. Ben de E C Red'de kastım kardeşim. bir milyon oradan. Aslında ben zarardayım şu an. <laughs> Neyse, ben para kasma taktiğine doğru geçelim arkadaşlar. Ve bu arada araba kopyalama istiyorsanız da tek kişilik araba kopyalama videomuzda son attığım videoda hayranlar çalışmakta arkadaşlar. Ve at yarışı girici yaparaktan da çok daha kısa süre içerisinde çok daha hızlı bir şekilde milyoner olabilirsiniz arkadaşlar. Ondan sonra araba kopyalamalara geçersiniz. Şimdi ben arkadaşlar bu hafta gelen iki x'lerden misyonlara giriyorum. Buradan arkadaşlar hangi görev oynayacağız diyeceksiniz. Misyonların hepsi iki x arkadaşlar ama ben size en fazla parayı veren ve en fazla R P'yi veren, e, misyonları oynatacağım. O yüzden bunu üçe böldüm. Misyonda da var, Adventure modda da var. Ben bu e, üç video peş peşe de olabilir, bir gün aralıklarla da olabilir. üç tane para kasması taktikli video atacağım arkadaşlar. Şimdi direkt Dispatch'ten başlayalım. Dispatch'in hepsini oynayabilirsiniz arkadaşlar. Dispatch bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bu daha önce de girmişti aynı şekilde iki x'e. Tekrardan girmiş. Daha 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 tüm misyonlar girmiş. Direkt Dispatch bire başlatıyorum. Tek kişi de oynayabiliyorsunuz. üç kişiyle de, yani dört kişiyle de oynayabiliyorsunuz. Arkadaşınız falan filan varsa onlar da gelip <laughs> oynayabilirsiniz. Benim aklım arabada kaldı. Ya niye araba çıktı ya? İstemiyorduk. İstemiyor, istemeyince araba çıkıyor arkadaşlar. O yüzden arabayı istemeyin ki araba çıksın. Evet. Buradan direkt ammoyu alıyorum. Ben burada arkadaşlar videoyu en iyisi keseyim. Direkt milleti çağırdığım zaman direkt başlayalım. Bunu hard yapayım, hatta daha fazla para alırım. Ben burada videoyu kesiyorum. Millet geldiği zaman direkt yapıştıralım.
Evet arkadaşlar, görevimize başladık. Görevin amacını az buçuk anlamaya, daha doğrusu hatırlamaya başladım. Ben bu galiba Fakirlikten Zenginliğe adlı serimde de bu görevden çekmiştim. Binecek misin fakir arabam ama ben ya da <laughs> gel acıdım ya. Ya da Berkay binsin, ben Berkay'ı tanıyorum. Bin bin. Bineceğim mi? Ha tamam. Görevin amacını arkadaşlar hatırladım. Ee, bir yere gidip oraya basacağız galiba. Yani ben bunu Fakirlikten Zenginliğe adlı seri yapmıştım. Fakirler için, o yüzden daha fakirseniz o seriyi de izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ee, o zaman da gelmişti galiba, dispekler girmişti. Kolay görevler arkadaşlar. Direkt bir yere basıyorsunuz galiba. Bastıktan sonra da misyon tamamlanıyor diye biliyorum. Kolay bir görev. Bakalım şimdi iki buçuk kilometreye doğru gidiyoruz. Yeni arabayı da bu arada yolda denemiş olurum. Araba kayıyor mu? Birazcık kayıyor arkadaşlar. Yani yalan söylemeye gerek yok. Tabii ki de tutabilirsiniz arabayı. İyi gidiyor yani. Şöyle falan bakıyorum ama fazla da kaymıyor ya. Yani şurada falan deveste olsaydı daha fazla kayardı. Aynen. Toparlıyor ara. Araba güzel araba. Ama ama ama. İyi, oh, iyi geçtim. Ben buraları hızlandırayım arkadaşlar. Direkt olay yerine gittiğimiz zaman orada şey yaparız. Evet arkadaşlar, polis istasyonuna geldik. Bizden önce davranan adam var. Ee, uçan motoru yok. Uçan arabayla gelmiş. Galiba içeriye baskın yapacağız. Hadi bakalım hayırlı olsun abi. Enter the police station diyor. Oradan kolumuzu sallaya sallaya bizi sokacaklarını pek sanmıyorum. Ama yine de bir denemek istiyorum. Selamünaleyküm abi. Ya ama sen artistik yapma bana, öyle konuşuyor. Ya bunları tokatlarız. Da önümden... Heh. Tamam, bunlar basit. Harita tamam, harita düzeldi. Tamam, şurada iki kişi geliyor. Tamam, biri bayıldı. Biri daha bayıldı. Alt kata ineceğiz abi. Şu, merdiven neredeydi ya? Merdiven buradan mı acaba? Aynen, merdiveni bulduk. Alt kata inmemiz lazım. Burası üst kat merdiveni. Başka bir merdiven bulmamız lazım. Sol tarafta galiba. Galiba şuradan gidiliyor. Aynen buradan. Aynen, bir adamı kaçıracağız galiba burada. Yanlış hatırlamıyorsam, çünkü daha önce yapmıştım bu görevi, hatırlıyorum. Şu adamı mı kaçırıyorduk? Bir şey yapıyorduk. Open the door. Tamam, şu kapıyı patlatmamız lazım. Takım arkadaşlarımız biraz ölüyor. Evet.
Evet arkadaşlar, şu an görevi bitirdik. Yukarıya doğru çıkıyoruz. Amacımız buradaki adamı öldürmekmiş ama buraya da aman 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 SWAT'lar basmış. Az önceki büyük <laughs> fail'den sonra bir daha tekrardan başladık ve, e, devam ediyoruz şu an. SWAT abiler gelmiş, ben ölebilirim her an. Evet, öldüm. Canım çok azdı. SWAT'lar shotgun kullanıyor. Neyse, Leave the Area yapacağız. Aynen. Leave the Area yapacağız ama bize bir adet araba lazım tabii ki de şimdi. Şu helikopterdeki şahıs bizi alır mı diyeceksiniz. Ama bence almaz.
On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Polisten kurtulmayı bekliyoruz. Evet, polisten kurtulduk. Diğer arkadaşımızın da polisten kurtulmasını bekliyoruz arkadaşlar. Görev bittikten sonra paramızı alacağız. Bu arada görev ne kadar kısa sürerse o kadar az para alırsınız. Görev ne kadar fazla uzun sürerse o kadar fazla para alırsınız arkadaşlar. Büyük ihtimal şu an bu arkadaşımız nerede? Diğer arkadaşımız... Bizim diğer arkadaşta bir sıkıntı var. O teleport girici yapmış galiba abi. İstediği yere direkt şöyle checkpoint çeker gibi direkt oraya ışınlanıyor. Çünkü az önce öldüğüm zaman bu adamı izliyordum. Bir çatıya çıktı, bir şeye indi. Mesela az önce askeriyedeydi. Oradan buraya ışınlandı. Bu adamda bir iş var abi. Zambax elli yedi tire elli yedi. Bu adamda ya teleport girici var ya da mod menü falan filan olabilir arkadaşlar. Ee, arkadaşlar şu an şeyi bekliyoruz. Arkadaşımızın polisten kurtulmasını bekliyoruz. Zambax isimli insanın. Evet. Tamam. Görev bitecek şimdi. Dispatch bir bitti arkadaşlar. Bunda arkadaşlarınız varsa Dispatch birden beşe kadar beş tane mi altı tane mi ne var? Oynayaraktan güzel paralar kasabilirsiniz. yirmi yedi bin yedi yüz yirmi dolar para aldık ve beş bin de R P aldık. Kaç dakikada yaptık abi? beş dakikada yirmi yedi bin aldık. Yani beş dakikada yirmi yedi bin ise siz bunun hepsini bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz diye oynasanız beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz.
Yarım saatte hepsini bitirseniz abi otuz kere altıdan yüz seksen bin para yapar arkadaşlar ki iyi bir para, yani yarım saatte yüz seksen bin para güzel para arkadaşlar. Buradan tabii ki de diğerlerinde oynayaraktan güzel paralar kasabilirsiniz. İlk para kasma taktikli videomuz buraya kadar olsun arkadaşlar. Yarın yeni para kasma taktikli videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, esen kalın. Yarını bekleyin. Hem bunu at yarışı girici yapın hem de bu şimdiki attığım para kasma taktiğini yapın arkadaşlar ki artık bir paracıklar sizin <laughs> üstünüze de gelsin. Hadi bay bay, Allah'a emanet.